Asıl küreklere ağır ağır çek. Uzak diyarlara götür sandalcı. Asıl küreklere ağır ağır çek. Uzak diyarlara götür sandalcı. Yalnızım bu yerde, arayanım yok. Kimse bilmez hatır gönül sandalcı, sandalcı. Gönlüm küreklerin ardında yürür. Yavaşlama, durma, enginlere sür. Ufkumda serildi koca bir ömür. Yaz sulara kürek kürek sandalcı, sandalcı. Gönlüm küreklerin ardında yürür. Yavaşlama, durma, enginlere sür. Ufkumda serildi koca bir ömür. Yaz sulara kürek kürek sandalcı, sandalcı.